İbrahim ne demek oluyor bu? Derhal izahat ver. Ne demek istedi bu hatun?
Hünkârım, evvela sizi zehirlemeye kalktılar. Sonrasında benim başıma gelenler malumunuz. Şimdi de şehzademiz. Bu hatunu her kim yolladıysa Manisa'ya maksadı bizi birbirimize düşman etmek, huzursuzluk çıkartmak.
Şayet günün birinde benim dostlarım düşmanlarım olursa bu kendi yaptıklarının neticesidir ancak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım her şeyi kuşatan kudretinle bizleri bağışla. Senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Ve yine senin rızkınla orucumuzu açıyoruz. Allah kabul etsin.
Amin.
Hünkârım söylediğine göre emri Hürrem Sultan vermiş.
Bunu söylememi siz istediniz. Canımı bağışlayacaktınız.
Hatice'm,
Buyurun hünkârım.
Şah Huban'dan bir haber var mı? Ne vakit gelecekmiş?
Geleceğini yazmışlar hünkârım. Zannediyorum bir iki hafta içinde burada olurlar.
Âlâ.
Şah Sultan mı geliyor?
Evet.
Buna sevindim. Derhal bir daire hazırlamalarını söyleyeceğim.
Lüzum yok Hürrem. Şah Sultan'ı kendi sarayımda ağırlayacağım.
Payitahtın denizi kucaklayan yedi tepesinde ve üç kıtada heykellerim önünde diz çökecek kullarım.
Nedir benimle konuşmak istediğin bu mühim mevzu?
Hünkârım malumunuz son hadiseler bir hayli can sıkıcı. Uykular haram oldu. Size ve İbrahim'e yaptıkları yetmez gibi. Şimdi de Şehzade Mustafa'nın canına kastettiler. Sanki Ali Osman'ın üzerinde bir kara bulut dolaşıyor.
İçini ferah tut Hatice'm. Elbet bir gün dağılacak o bulutlar.
Bağışlayın fakat benim hiç inancım kalmadı. Bazen rahmetli validemizi o kadar özlüyorum ki. Onun vakitsiz ölümü bizi derinden yaraladı. Ve o yara hala açık. Ve kanamaya devam ediyor sanki.
Hatice'm.
Korkuyorum abi. Hanedanımızın istikbalini düşündükçe korkuyorum.